Adana'ya gideceğiz. Metropol gazetesi ekrana geliyor. Manşet Adana'da. Düşünün yani sıcaklıkları şu an hayal edin Adana'da olmayanlar. Hissedilen sıcaklık 50 derecelerde. Seyhan Belediyesi yeni yol yapılacak diyerek Gülbahçesi Mahallesi'nde yollarda 6 ay önce kazı çalışması yapmış. Bir belediye çalışması gayet olağan. Ancak aradan geçen o süreye rağmen ne yol yapılmış ne kazılan yerler geri kapatılmış. İşin üzücü kısmı da şurası: engelli ve hasta vatandaşların yoğun olarak ikamet ettiği bir mahalle burası. Vatandaşlar da tabii hem o sıcaklar hem sağlık problemleri zorluk yaşıyorlar. Kapı ve pencereleri kapatmak zorunda kalmışlar 50 derece sıcakta nemle birlikte. 3 ay önce çamurla boğuşan mahalle şimdi de toz nedeniyle zor anlar yaşıyor diyor haber detayında.
Hep konuştuğumuz bir şey var. Yani bu yerel yönetimler insanların hayatını kolaylaştırmak için varlar. Ama hayatı zorlaştırmaya da gerek yok. Yani bu böyle bir eziyeti insanlara yapmanın da anlamı yok. İnsanlar da sonunda isyan etmişler. Gazetede manşetine taşımış.
Haklılar da.
İnşallah hani biz de buradan duyurmuş olduk. Adana Büyükşehir Belediyesi mi yapar, Seyhan Belediyesi mi yapar? Bu insanların eziyetini giderelim kardeşim. Yani böyle şey olur mu? Yani engeller var, yaşlılar var. Olmasa ne olur yani insanlara niye eziyet